Merhaba arkadaşlar, 1 vs 1'in yeni hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1 vs 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Şimdi bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1v1 oynayacağız. Şimdi onunla selam. Bunları da buradan selam. Şimdi aga bir tane bir girelim gençler, bu UEC yani. Hadi bakalım. Allah kahretsin. Disguise olmamışım. Neyse. Hadi bakalım başlayalım bakalım inşallah da oyunda kazanırız yani. Hadi bakalım. Şöyle. Hop. Kim gelmiş? Ermin. Allah. Abi korkuttun yine. Korkuttun oğlum sen beni ya. Uyuz oldum. Türk müsün reis? Türk galiba, bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir gapple yapalım. Aa Türk, tamam adam. Türksün, tamam Türksün, Türksün. Ben de ne mutlu Türk'üm diyen, evet. Hop. Sen niye bana ok falan atmaya çalışıyorsun kardeş? Neyse tamam, bir tane daha ok. Bir tane daha ok atmam lazım abi. Gapple etkisini almam lazım. Tamam aldık artık zaten. Böyle bow spam yapacağız aga. Tamam gençler, şöyle daldım. Katniss. GF. Güzel. Güzel bir şekilde ilk arkadaşımızı aldık bakalım. Bakalım devam yani, bakalım şimdiki oyunlarda ne olacak bakalım. Bakalım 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 falan oldu. Neyse hadi bakalım. Yine bakalım dedim yalnız. Şöyle Best Rekt çıktı. En iyi rektçiymiş gençler bunun Türkçesi. Adının yani en iyi rektçi. Bakalım bize nasıl rektler atacak. Bakalım çok güzel rektler atacak mı? Rekt yiyeceğiz mi? Rekt. Get rekt mi yapacak? Dot rekt mi yapacağız? Bakalım görecek yani, göreceğiz yani. Şöyle bir. Ne yapıyorsun lan? Bu neydi oğlum şimdi? Neyse başlayalım bakalım. Arkadaş benim yaptıklarımı yapıyor. Oo sen rekt mi atıyorsun dostum? Rekt mi yiyorsun? Ben çözemedim ama. Yandım galiba. Hayır. Abi alma şunu ya. Lan dur, öleceğim galiba. Oğlum adam bizden az vurdu. Tamam. <laughs> 3.5 kalple o ikinci arkadaşımızı da aldık. Hadi bakalım. Bir tane daha girelim bakayım. Gir kız. Girelim şöyle bir saniye. Heh, tamam. Tamam, Kaptan Birik TR gelmiş. Türk vallahi, hepsi Türk adamın dipleri. Türk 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 geliyor yani full. Hadi bakalım inşallah. Bu arada disguise falan olmuyorum yani. Türk gelmedi, disguise olmadı dedim. Şimdi bayağı Türk geliyor bu arada. Çok güzel gençler. Çok nice, çok nice hocam. Neyse hadi bakalım bir bu arkadaşı da alabilecek miyiz? Şöyle devam edelim bakalım. Bir apple yiyelim şöyle. Çok güzel, sen yemiş. Aynen yemiş o arkadaş. Şu an evet çok güzel kapattım yalnız. Dehşet kapattım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hep sen mi koyacaksın? Al. Biraz da biz koyalım. Oo.
Öldün dostum. Hiç söndürmeye bile gerek yok yani, zaten öldü. Hadi bakayım. Güzel güzel de giriyoruz gençler bu arada. Hızlı hızlı girmeye devam ediyorum. Hızlı bir şekilde bir tane <laughs> adamın tipe bak Allah aşkına, bir dakika. Bir dur, bir dur. Aa, bir daha Türk geldi. Ay Efe YT diye yalnız. Vallahi hepsi Türk, yemin ediyorum adamın dipsin. Vallahi Bedlion'u yakında şu an bedlion.net ya gençler. Yakında da şey olacak. tr.bedlion.net olacak. Şaka yapıyorum bu arada. <laughs> Pingim kaç benim ya? Neyse dur, bakamadım çünkü arkadaş direkt blokit yapıyor. Blokit mi? Blokit mi? Dur, blokit mi? Aa, blokit yapıyor lan. Bu ne blokiti? Bu ne lan? Neyse biz de blokit yaparız lan o zaman. Yok yapmayacağım ya da ya. Deli gibi blokit yapıyor yalnız ama sen. Ne olacak? Oğlum kendini söndürsene. Allah'ım ya, neyse öldü. Adam kendini söndürmüyor gençler. Ama deli gibi blokit yapıyordu. Neyse. Hadi bakalım, onda vuruş tarzı öyleymiş. Hadi bakalım bir tane daha girdim. Aquatic Gold. Bu sefer Türk gelmedi. Ağlayalım. Niye Türk gelmedi bu sefer? Neyse bakalım neler olacak bakalım. İnşallah bu arkadaşı da keseriz. Yani şöyle bir bayağı bir heyecanlı, zorlayıcı falan böyle bir maç yok mu? Zaten biz yenmesini değil heyecanına, zorlamasına falan oynuyoruz gençler. Arkadaş Gapple yemiş. Gapple yemiş lan, bir saniye. Ha, tamam eyvallah kanka. Adam geri çekildi, Gapple yememi bekledi. Adamsın. Ben niye bu oklar niye ki kanka? Bunu da aldık büyük ihtimal. Bunu da bayağı PvP'si kötüymüş galiba ama bilmiyorum artık. Rekt falan atarsa. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Al Katniss ya. 9 kalp ne abi? Ciddi olamazsınız siz ya. 9 kalp ne? Neyse bu arkadaş da öldürmüş olduk. Bir tane daha girelim gençler. Bir saniye, bir tane daha, bir tane daha. Hızlı bir şekilde giriyorum yani, hızlı hızlı devam ediyoruz, hızlı girmeye. Magma geldi. Bu da Türk değil galiba. Hadi bakalım bunu da inşallah keseriz yani. Hadi bakayım şöyle bir. Abi zorlayıcı böyle bir adam gelse çok iyi olacak Bedlion yani. Ya ölsek de ne olacak yani, heyecanlı bir oyun olur yani açıkçası. Bu inşallah biliyordur yani. Bayağı bir zorlar beni diye düşünüyorum. Hadi ümidimi kesme be reis. Ümidim tamam al ye, bekliyorum. Bekliyorum ye. Aha bekliyorum. Lan bekliyorum, niye kaçıyorsun? Ye ye. Oo, ok atmak için mi ben seni beklettim? Oğlum salak mısın ya? Gençler yaptığına bakın. Adam Gapple yiyecek zannettim. Bekledim adamı o kadar. Ok atmak için gitmiş. Bu arkadaş iyi oynuyormuştur. Oo reis.
Oğlum ok atıyor bu ya. Deli deli bol spam yapma ya. Adamı hasta etme oğlum, sen kimsin lan? Bu arada konulmadı. Heh tamam, aldım bunu da. Bu da birazcık Orta zorladı gibi zorlamadı. Orta bir şey oynuyormuş bu da. Olsun, bu da heyecanlı geçti ya. Güzel bir maçtı. Tebrik ediyorum kendisine. Free healing geldi. Yani ücretsiz can gibi bir şey yani. Bedava can anlamında bir şey. Hadi bakalım neler olacak yani. Ücretsiz can basma falan yani. Hack misin acaba? Can mı basacaksın kendine falan filan. Neyse şöyle bir yiyelim bakalım. Sen de yiyorsun kanka. Ye bakayım, bekliyorum. Neyse bu arkadaş iyi oynuyor galiba. Belli aga, olta atmasından belli. Aynen belliydi zaten iyi oynadı. Neyse heyecanlı bir maç geçer abi yani ben zaten şey yapmasını oynamıyorum yani. Yenmesini oynamıyorum, heyecanlı oynuyorum. Abi dur ya. Abi bu da bok gibi oynuyor galiba. Adam nasıl spamlar yapıyorsunuz siz ya? Ulan yapma spam yapma. Al. Ben de ok atarım bak. Gel. Hop şöyle. Oğlum. Bunun da pingi iyi olunca gençler yabancıların alıyorlar bizi yani. Bak mesela benim olta atış hızıma bak. Bir de şununkine bakar mısınız gençler? Dur. Tamamdır. 1,5 kalple. Bak bu cidden zorladı. Helal olsun bu arkadaşa. Helal olsun cidden bu arkadaşa. Bu bayağı bir zorladı. Hatta öleceğim diye de birazcık korktum yani orada. Söz uçar izi kalır. Tövbe tövbe. Neyse. Hadi bakayım. Bir tane daha oyun girdim yani. Bu arada videoyu 9-10 dakika falan böyle bir şey tutacağım yani. 8.30 10.30 dakika arası gibi bir şey tutacağım yani. Hop hadi bakalım başlayalım gençler. Selamun aleyküm kanka. Ah, bu da iyi oynuyordur büyük ihtimal. Çünkü belli oluyor gençler iyi oynayanlardan. İyi. Oha adam gapple yememiş. Deli gibi canı gitti mesela. Hop. Oğlum sakin ol lan. Oğlum ok atma ya. Al lan. Al lan. Beni de mi sinirlendiriyorsunuz oğlum? Al ye ok ye. Oğlum, ok da atamıyorum var ya. Al. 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 Noob. Bu da iyi oynuyormuş aga. Ha bunların pingi çok iyi gençler. Vallahi bizim de bak, bizim de internetimiz böyle pingi olsa ben de bunun gibi olta atar. Böyle almaya kazanırım. Yani çalışmaya kazanırım. Şöyle reis. Abi olta gidişatına bakar mısınız adamın yalnız? Görüyor musunuz şu an?
Alma. Abi bu ne, ok atıyor ya. GG. He GG. Adam bu ne abi? Yarım kalbim kalmış, ok atmaya devam ediyor. Neyse. Geçelim abi. Abi böyle bow spamcı istemiyorum. Vallahi karşımda uyuz oluyorum ya. Üf, neyse. Böyle bir şey olmaz ya. Yarım kalbim kalmış, dalmıyor abi. Geliyor hala ok atmaya devam ediyor yalnız. Dibindeyim bir de adamın. Neyse ya. Hızlı bir şekilde devam edelim. İsmi tamam neyse, altta bir şey okudum. Hop. Gel lan, ben de yapacağım bundan sonra bow spam anasını satayım. Ye bakayım Gapple'ı. Oğlum yedirmiyorsunuz ki, neyse. Gapple yemedim abi. Şu an. Rushladım bildiğin. Gapple yemeden oynuyorum. Öleceğim abi. Oo, bayağı öleceğim şu an. Abi yapma ya. Allah için yapmayın. Şu bow spam'ı yapmayın lan. Tamam Katniss. Nıs. Tamam Katniss 5.5. Ay, son bir kez daha maça girip o zaman videoyu bitirelim. Son bir kez daha girelim, bitirelim. Ay çık çık Allah için. Keşke Soral Games ama Soral Games yani SC girseydim. 1v1 SC yani. İşte şeysiz olanlardan, böyle taşsız maçsız olanlardan girecektim, unuttum. Neyse hadi bakayım, bununla devam edelim yani. Selam kanka. Ya böyle bir şey olmaz ya. Oğlum siz hepiniz hayatınızı okama adadınız lan. Oğlum sizin amacınız ne abi? Adam bak bir tane vuramadı işte. Nooblar. Hay Allah'ım ya. Al çocuğa bak çocuğa. Evet gençler. Neyse bunu da aldık. Bir tane.